Bizler Gazze'deki çocuklar katledilirken varlığımızı göstermek için buraya geldik. Burada eksi beş derecelik soğuk, inanın şu an içimize işlemiyor bizim. İzmir'den geldik buraya. İki yıldır da geliyoruz. Bu üçüncü gelişimiz. Duamız da inşallah bir daha böyle bir yürüyüşe gerek kalmaz. İnşallah barışa kavuşur. Bizler evet bir sözleşme yapıldı ama bunun sadece resmiyette olduğunu biliyoruz. Orada çocukların ikinci evi olarak nitelendirdiği okullar bombalanırken, hastaneleri yağmalanırken bizim burada sessiz kalmamız bize yakışık almazdı. Bizler de buraya varlığımızı göstermeye geldik.
Biz Filistinli kardeşlerimiz için buradayız. Onları yalnız bırakmıyoruz ve yaklaşık üç dört senedir de katılım sağlıyorum. TÜGVA sağ olsun gençlerin de yanında oluyor bu süreçte.
Ben neden bu Filistin'e geldim bu direnişe? Bizim için bir tatil yoktur. Filistin özgürlüğüne kavuşana kadar, Gazze özgürlüğüne kavuşana kadar, Doğu Türkistan, Arakan bunların hepsi özgürlüğüne kavuşana kadar biz her zaman burada olacağız. Hangi duruş olsun, hangi direniş olsun hepsinde buradayız. Belki de bizim için şunu diyebilecek vardır. Ya sizin burada bir direnişiniz insanlara bir ses mi olacak? Evet, bizim direnişimiz bir ses olacak insanlara.
Yetişemiyoruz. Sesimiz yetişmiyor kafirlere.
Ama mücadeleden vazgeçmiyorsunuz.
Hayır. Evimizde bile vazgeçmiyoruz. Sadece burada sokakta değil. Evimizde bile vazgeçmiyoruz. Dualarımızda bile vazgeçmiyoruz. Onlar asla yalnız değil.
Filistin için buradayız. Kardeşlerimiz için buradayız. Onlara destek olmaya geldik. En azından bunu yapabiliyoruz. Fazlasını yapamıyoruz. Bundan da eksik kalmayalım dedik.